Cybertron'u birlikte yönetebiliriz. Bunu yapma.
Ne yapıyorsun?
Buraya kadardı de. Iacon şehrindeki herkes gerçeği biliyor.
Ben de öyle. O bizden her şeyimizi aldı. Bunu yapmam gerek.
Hayır, gerekmiyor. Iacon'u tekrar inşa etmek bu şekilde başlamayacak.
O ölmeyi hak ediyor. Bunu göremiyor musun?
Biz bu değiliz. Sentinel gibi olma.
Vex, önümden çekilmen gerek. Yoksa seni ben çekeceğim.
De beni...
Hayır. Hayır, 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 hayır. Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Neden?
De. Hayır.
Seni artık